Üst Bakış kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bundan sonra her gün saat on dokuz otuz itibariyle sizlerle beraber olacağım. Desteklerinizi bekliyorum bu yüzden. Ve bugün ilk yayınım olduğu için herhangi bir e, hatam ya da e, yanlışım olursa e, affola. Yani gündem çok yoğun bildiğiniz gibi Türkiye erken seçim sürecine gidiyor ve üst üste parti yöneticilerinden seçime yönelik açıklamalar geliyor. E, gerek Sayın Erdoğan'dan gerekse Ali Babacan'dan önemli çıkışlar vardı. E, son zamanlarda e, siyaset çok yoğun, gündem de çok yoğun bu sebepten dolayı. E, bilindiği gibi Selahattin Demirtaş H D P eski genel başkanı şu an tutuklu ve cezaevinde. E, geçen gün Twitter üzerinden yaptığı bir açıklamada e, erken seçim ya da buna ne diyelim seçim diyelim seçim çalışmalarını e, Twitter'dan başlatmıştı. Ve bunun sonrasında bir gazeteciye yaptığı röportajla sorularını yanıtlamıştı. Şimdi sizlerle beraber gündemi değerlendirelim ve Selahattin Demirtaş'la beraber yapılan röportajın detaylarına inelim. Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş başlattığı seçim kampanyası hakkında bilgi verdi. Bu kişisel bir kampanya değildir ifadesini kullanan Demirtaş, başlattığı kampanyanın daha sonra H D P'nin kampanyasıyla birleşeceğini söyledi. Demirtaş, seçimlere yönelik e, partilerin doğal olarak içlerine kapandıkları bir dönem olduğunu belirterek, oysa ben burada tüm işlerin dışında daha rahat, esnek ve özgün hareket ediyorum dedi. Bu avantajımı da böylesi dönemlerde seçim heyecanını, seçime ve sandığa ilgiyi, gönüllülerin açığa çıkarılmasını ve seçim havasını yaratmak için kullanmayı planladık dedi. Yani arkadaşlar burada Selahattin Demirtaş'ın bu kişisel bir kampanya değildir ifadesi, sonrasında H D P'nin başlatacağı seçim çalışmasıyla beraber ortaklaşması vurgusu, iktidar kanadından acaba Selahattin Demirtaş'la H D P arasında bir kopukluk var mı açıklamasına yönelik e, bir tespit olarak değerlendirebiliriz. Çünkü öncesinde H D P ile Kürt, Kürt hareketinin arasında iktidar kanadınca olumsuzluklar, ayrılıklar olduğu e, tasvir edilmişti. Ama Selahattin Demirtaş yaptığı bu küçük cümleyle, yani yaptığı bu küçük konuşmayla H D P ve kendi arasında herhangi bir e, siyasal bir fikir ayrılığı olmadığını belirtti. Ve Cumhur İttifakı'nın diyor özellikle Cumhurbaşkanlığı seçiminde H D P ve Kürt seçmenden umudu kestiği görülüyor. Bu kapsamda H D P'ye açılan kapatma davası, hazine yardımına tedbir konulması gibi talepler değerlendirildiğinde iktidar H D P ilgili seçim öncesinden ne yapmak istiyor?
Selahattin Demirtaş ise şu soruya böyle cevap veriyor arkadaşlar. Her şeyden önce olağan dışı, normal olmayan bir seçim sürecini diyor görüyoruz. Aslında Türkiye tarihinin hiçbir seçimi tam demokratik ve eşitlikçi bir ortamda geçmemiştir. Ancak bu seçim dönemi de bu kadar olağan dışı bir süreçte yaşanmamıştır diyor. Önceki seçimlerde diyor tamamında bir tarafta devlet partileri, sistem partileri olurdu. Diğer tarafta da sistem dışı muhalefet partileri olurdu ve yine eşitsiz bir yarış olurdu. Ne yazık ki bu seçimde bu durumu da aşan bir gerçeklikle karşı karşıyayız. Bu defa bir tarafta devleti ele geçirmiş, devletleşmiş bir parti ve onun ittifakı varken diğer tarafta da bu devlet gücünün orantısız ve sistematik baskısı altında seçilmeye hazırlanan partiler ve ittifaklar var diyor. Baskı altında olan partiler arasında en fazla saldırılan ise H D P'dir. Bunun da bir anlamı var çünkü H D P en direngen, en çok direnen partidir. H D P'nin direnişi tüm muhalefetin ayakta kalmasını, umudunu korumasını sağlıyor. H D P dağılsaydı, tasfiye olsaydı ve boyun eğseydi ve bunun tüm muhalefete olumsuz yansıması olurdu. Dolayısıyla iktidarın H D P'ye yönelimi çok özel ve sistematiktir diyor arkadaşlar. İşte H D P'yi kapatma girişiminin altında yatan öfkenin nedeni bunlardır. H D P teslim olsaydı saray da H D P'ye özel ofis açardı. Ama H D P direndiği için Anayasa Mahkemesi'nde kapatma davası açıldı ki bugün gelen haberle H D P'nin bankadaki paralarına el koyuldu, bloke konuldu. Yani bilindiği gibi zaten e, Kürt siyasi partileri bütün seçim zamanlarında ki günlük rutin hayatlarında da her zaman baskıya maruz kalmış, partileri defalarca kapatılmış, milletvekilleri defalarca tutuklanmış, siyasi yasaklı sayılmış. Yani doksanlardan günümüze kadar gelen bu hala daha bu şekilde devam ediyor. Selahattin Demirtaş burada H D P'nin direngenliğinin muhalefete e, bir güç verdiğini söylüyor. Ama muhalefetin, evet H D P'nin direngenliği, direnmesi muhalefete güç veriyor olabilir. Ama muhalefetin H D P'ye karşı bakış açısı da, ya kendi fikrimi söylüyorum, hiçbir zaman değişmedi. Hiçbir zaman H D P'nin yanında bir olumlu bir tutum almadılar. Hep H D P'li vekillerin, Kürt vekillerin dokunulmazlıkları kaldırıldığında hiçbir muhalefet partisinden öyle samimi açıklamalar gelmedi. Ki günün sonunda H D P'li belediyelere kayyum atandı. H D P'nin vekilleri, e, vekilleri dokunulmazlıkları kaldırıldı. O zaman da söylediler hani bize yapılan size yapılacak diye ve günümüzde görüyoruz ki H D P ve Kürtlere yapılan şey günümüzde de İstanbul Büyükşehir Başkanı Ekrem İmamoğlu'na da yapılacak gibi görülüyor. Bildiğiniz gibi mahkemede o onaylandı. Son bir karar mahkemesi kaldı.
Ki kimi yerlere göre Ocak ayının ortalarına doğru İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de kayyum atanacak arkadaşlar. Ve Selahattin Demirtaş bir soru da şöyle: muhalefet H D P ile ilkeler çerçevesinde ortaklaşarak bir ortak cumhurbaşkanı adayında uzlaşabilecek mi? Selahattin Demirtaş'ın cevabı ise bu H D P'den çok diğer muhalefetin tutumuna bağlıdır artık. Partimizin H D P kendi ilkesel duruşunu defalarca en net, en makul çerçevede ortaya koydu. Eğer ortak adayda uzlaşma olmazsa iyi olmaz. Ama herkes bilmeli ki bunun sorumlusu H D P olmaz. Çünkü H D P ortak adayda uzlaşmak için bundan fazlasını yapamaz. Bana kalırsa şimdi adım atma sırası altılı masadadır. H D P ile açık, şeffaf müzakere yürütmeleri birçok sorunun aşılmasını sağlayacaktır. Eş genel başkanlarımız buna hazır olduklarını onlarca defa ilan ettiler ve altılı masaya çağrı yaptılar. Bu samimi çağrıların altılı masada karşılık bulup bulamayacağını hep beraber göreceğiz diye açıklama yapıyor. Ee, bildiğiniz gibi H D P kilit parti Türkiye seçimlerinde. Ee, Türkiye'de tekrardan seçim sürecine girdi. Selahattin Demirtaş kendisi ve partide bulunan genel başkanların ortak aday için bütün uğraşlarını gösterdiklerini söylüyor. Artık topu bir nebze de altılı masanın kucağına atıyor Selahattin Demirtaş ortak adayda. Ama baktığımızda altılı masada bildiğiniz gibi bir İYİ Parti gibi bir e, milliyetçi kökenli bir parti var. Ve daha öncesinde Meral Akşener'de yaptığı açıklamalar da ortada. Tamam, Selahattin Demirtaş'a hak veriyoruz. İktidarın değişmesi için, Türkiye'nin ekonomisinin düzelmesi için ve Türkiye'de bağımsız yargı sisteminin gelmesi için iktidarın değişmesi lazım. Lakin İYİ Parti gibi bir etken var. Daha öncesinde Meral Akşener de açıklamalar yapmıştı. Bizle H D P'yi aynı masaya oturtmak istiyorlar. Bizi bununla korkutup bununla terbiye etmek istiyorlar. Eğer H D P diyor, biz H D P bu masada olursa biz kesin kes bu masada olmayız tarzında açıklamaları vardı. Yani bence H D P'nin altılı masayla birlikte ortak adayla çıkması biraz zor gibi gözüküyor. Çünkü Meral Akşener'in gönlünde yatan iki kişi var aday için. Birincisi Ekrem İmamoğlu, ikincisi Mansur Yavaş. Mansur Yavaş zaten sağ kökenli bir siyasetçi olduğu için Kürt seçmenden oy alabilme ihtimali çok düşük gözüküyor. Bunda anlaşamayacaklar. Ve Ekrem İmamoğlu'nun da bildiğiniz gibi mahkemesi var. Bunun sonucu, yani buna bağlarlar mı ceza verilirse, çünkü aday olamayacak. Son zamanlarda özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun da bir hamleleri vardı işte iktidarı değiştirmek için e, Kürtlerle helalleşme adı altında hamleleri vardı. Bildiğiniz gibi Roboski'ye gitti, e, bölgeden kişileri danışmanı yaptı. Eğer belki bir ihtimal ortak adayda Kemal Kılıçdaroğlu ismi üzerinde durulabilir ama İYİ Parti'nin de e, buna okey demesi lazım ama İYİ Parti'nin çok da o kadar sağduyulu, sağduyulu yaklaşacağını zannetmiyorum. Çünkü H D P ile kesin kes yan yana değil, yani bir cümle bir cümle içinde bile e, kullanılmak istemiyorlar. İşte Kılıçdaroğlu'nun adaylığı soruluyor e, Selahattin Demirtaş'a. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ismi ön plana çıkan bir aday gibi duruyor. H D P ve Kürt seçmenin Kılıçdaroğlu ismi konusunda bir tereddüdü var mı diyor. Selahattin Demirtaş cevaplıyor. Sayın Kılıçdaroğlu'nun isminin öne çıktığını ben de buradan izliyor, görüyorum. Fakat adaylığı gibi bir durum gelişirse H D P'nin nasıl bir tutum alacağına günü geldiğinde partimizin yönetimi karar verecektir e, diye bir açıklaması var. Ve son birkaç gün önce Ali Babacan'ın e, hem Kürtçenin anayasaya girmesi ve hem de anayasada bulunan altmış altıncı maddedeki vatandaşlık teriminin değişeceği açıklaması vardı. Bildiğiniz gibi bazı çevrelerden olumlu, bazı çevrelerden olumsuz tepkiler almıştı. Bununla ilgili çıkış soruluyor. Ali Babacan'ın ana dilde eğitim ve temel haklar konusundaki son çıkışlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Selahattin Demirtaş cevaplıyor. Sayın Babacan'ın açıklamalarını izledim. Doğrusu önemli ve cesur çıkışlar olarak değerlendirdiğini, değerlendirdiğini belirtmeliyim. Her konuda birebir aynı düşünmek zorunda değiliz. Eminim karşılıklı eleştirilerimiz de vardır. Fakat ben şahsen Sayın Babacan'ın çabalarını, dürüstlüğünü, samimiyetini kıymetli görüyorum. Kendisinin ve partisinin H D P ile daha fazla istişare, diyalog içinde olma isteği ve girişimleri son derece kıymetli, yapıcıdır diyor. Bildiğiniz gibi Ali Babacan'ın açıklamalarından sonra e, Muharrem İnce, Zafer Partisi Başkanı Ümit Özdağ'ın da açıklamaları olmuştu. E, şimdi Ali Babacan'ın yaptığı açıklamalar var. Muharrem İnce de Cumhurbaşkanı adayı olduğu zamanlar e, yine Selahattin Demirtaş'ı cezaevinde ziyaret etmişti. E, seçildiğim zaman işte ana dilde hem de Kürt seçmenlere Kürt seçmene karşılık e, seçilirsem olumlu adımlar atacağım tarzında açıklamaları vardı. Muharrem İnce en son Ali Babacan'ın yaptığı açıklamalar sonrasında Ali Babacan'ın isteklerinin Cumhuriyet'in temellerine dinamit döşemek olduğunu söylemişti. Madem bu Cumhuriyet'in e, Cumhuriyet'in altına e, dinamit döşemekse Muharrem İnce siz de seçim zamanında e, Kürtlere böyle böyle şeyler söylemiştiniz. O zaman siz de iki yüzlü yalancısınız yani diyebiliriz. Ki Ali Babacan'ın yaptığı açıklamalar da var ama bunlar samimi mi, samimi gelecek mi Kürt seçmen açısından? Çünkü seçim zamanı her zaman Kürtlere işte ana dilde eğitim ya da Kürtlere bir serbestlik, bir özgürlük vereceği söyleniyor. Erdoğan da bunu yapmıştı seçilmeden önce. Seçildikten sonra gördük ki Erdoğan da tam tersini yaptı. Ali Babacan evet bu dönemde ciddi anlamda şu, şu anki faşist yönetimde bu kadar baskıcı bir dönemde bu e, açıklamalarını değerli buluyoruz tabii ki.
E, mükemmel bir e, gerçeklikle yaklaşmış. Ama seçim sonrasında halen daha bu kadar gerçekçi yaklaşacak mı bu olaya? Bunu bilemiyoruz. Yani bunu bilemiyoruz. Genel olarak zaten seçimler öncesinde, her zaman seçim öncesinde Kürt seçmenin değeri arttığı için artık Kürt seçmenin gözünde de bu kadar, yani böyle açıklamaların değeri yok. Artık Kürt seçmen diyor ki biz söylemlere değil, biz artık yapılana bakarız diyorlar. Bugün tekrardan bir haber geldi. Bildiğiniz gibi H D P'nin, Halkların Demokratik Partisi'nin kapatma dosyası vardı. Bugün e, gündeme ajanslara bir haber düştü. H D P'nin hazine yardımı hesabına bloke konuldu. Yani bildiğiniz gibi e, seçimler öncesinde oy oranlarına göre partilere devlet bütçesinden para aktarılıyordu seçim çalışmaları için. Ve bunun sonucunda kapatma davası öncesinde H D P'nin hazine yardımı hesabına bloke konuldu. Ya unut, unuttukları şöyle bir şey var. yedi Haziran öncesinde bildiğiniz gibi H D P mecliste olan bir parti değildi. Herhangi bir parti değildi. Herhangi yerden bir geliri yoktu. Bütçeden yardım almıyordu. Bir parti değildi. Bağımsız vekillerle daha öncesinde, bağımsız parlamenterle seçime girmişti. Ya iktidar bunu göz ardı ediyor. Zannediyor ki H D P'nin bütün banka hesaplarına bloke koyarsam e, ya da H D P'yi kapatırsam Kürt seçmenin oylarını ya da boykot edeceğini mi düşünüyor, artık ne yapacağını düşünüyorsa yanılıyor. Dediğim gibi H D P yedi Haziran sürecinde bütçeden yardım almadan zorlu koşullarda barajı geçmiş bir parti. Yani böyle şeylerin yapılması Erdoğan'ın kısmen evet seçimi kazanmaya yönelik adımları olarak bakıyoruz ama yani böyle bir şey yapması akıl kârı değil. Sonuç olarak H D P'nin altı buçuk milyon en son seçimde oy almış bir parti. Banka hesabına bloke koymayla H D P'yi kapatıp ya da engelleyeceklerini de e, sanmasınlar. Haberimize geçelim. H D P'nin hazine yardımı hesabına bloke konuldu. Anayasa Mahkemesi H D P'nin hazine yardımı bulunan hesaplarına bloke konulması kararı verdi. H D P karar iktidar talimatı ile uygulanan bir gasptır dedi. Öte yandan e, D V Türkçe'nin edindiği bilgilere göre karara Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan, Başkan Vekili Hasan Tahsin Gökcan, üyeler Selahattin Menteş, Engin Yıldırım, Yusuf Şevki Hakyemez, Y- Yıldız Seferinoğlu, Emin Kuz karara muhalefet etti. Geçici tedbir kararının altında imzası olan üyeler Başkan Vekili Kadir Özkaya, üyeler İrfan Fidan, Kenan Yaşar, Muhterem İnce, Basri Bağcı, Rıdvan Güleç, Recai Akgel ve ile Muammer Topal oldu.
H D P'den e, bu açıklamaya, bu karara yönelik bir açıklama geldi. Kararın ardından H D P'nin sosyal medya hesabında yapılan açıklamada kararın adil, demokratik bir seçim sürecini engellemeye dönük olduğunu kaydedildi. Açıklamada hazine yardımı bulunan hesaplarımıza bloke kararı iktidar talimatı ile uygulanan bir hak, hak gaspıdır. Adil, demokratik bir seçim sürecini engellemeye ve seçmen iradesini yok saymaya dönük olan bu karar ne iktidarın kaybetmesine engel olur ne de bizim daha ne bizim daha büyük kazanmamıza ifadelerine yer verildi. Sancar ve Buldan'dan da bildiğiniz gibi H D P eş genel başkanlarında da gasp var paylaşımları vardı. Mithat Sancar, Anayasa Mahkemesi kapatma davası sürerken aldığı kararla anayasayı açıkça çiğnemiş, kendi varlık sebebine aykırı davranmıştır. Bu karar demokratik siyasete darbedir, hak gaspıdır. Milyonların iradesi ve desteğiyle bunu da boşa çıkaracağız. Mutlaka kazanacağız. Gasp var hashtag ile etiketledi. Pervin Buldan, biz gücümüzü halkımızdan alıyoruz. Daha inançlı, daha kararlı, daha güçlüyüz. Bizim hazinemiz bu davaya gönül veren milyonlardır. Emekçi halkımızdır. Daha büyük geliyoruz. Mutlaka değiştireceğiz. Gasp var ifadelerini kullandı. H D P sözcüsü Günay'ın da e, kararla ilgili bir paylaşımı vardı. Talep daha önce reddedilmişti. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin, H D P'nin kapatılması istemli iddianamesinde hazine yardımında bulunduğu banka hesabının blokesine karar verilmesini talep etmiş. Anayasa Mahkemesi bu talebi herhangi bir gerekçe sunulmaması nedeniyle reddetmişti. Ceza yargılaması davası prosedürü için işlenen süreçte H D P'nin iddianameye ve ek delillere karşı savunmalarını sunmasının ardından Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin'in sözlü açıklamasını yapması için on Ocak yirmi üç, on Ocak iki bin yirmi üç günü belirlenmişti. Görüşülmesi öne çekilmiş. Başsavcı Şahin on dokuz Aralık'ta partinin devlet yardımlarının bulunduğu banka hesabına bloke konulması talebini yinelemişti. Talepte partiye verilen devlet yardımının parti faaliyetleri dışında terör örgütünün amaçları doğrultusunda kullanıldığı iddia edilmişti. Yani sonuç olarak belli bir para veriliyor ve H D P de Türkiye'de bir parti, geliri var, gideri var. Seçim çalışmalarında kullanılması için bir ek gelir var. Bunları kullanılıyor. Yani her zamanki gibi devlet ve Türkiye'deki yönetimler her zaman H D P'yi farklı farklı örgütlerle bir arada göstererek Kürtlerin siyasi çalışma yürütmelerini her zaman engelledikleri gibi şu an, yani artık yirmi birinci yüzyıldayız. Artık bıraksınlar bu işi. Hala daha parti kapatarak, genel başkanlarını tutuklayarak, seçtikleri belediyelere kayyum atayarak seçmenin iradesini engelleyeme-, engelleyemeyeceklerini halen daha anlayamadılar. <coughs> Parti bu yıl H D P için diyor beş yüz otuz dokuz buçuk milyon lira hazine yardımı alacaktı. İlgili mevzuata göre hazine yardımları yılın ilk on günü içinde siyasi partilerin hesabına yatıyor. Yılın ilk on günü, yani biz de ocağın şu an dördündeyiz herhalde. Ya beşindeymişiz. beş gün içinde açacakmış. H D P bunu alamayacak zaten. Kapatma davası süreci nasıl devam edecek? Bundan sonraki süreçte Başsavcı Şahin'in on Ocak iki bin yirmi üçteki sözlü açıklamaları ve H D P yetkililerinin sözlü savunmasının ardından kapatma davasına ilişkin bilgi ve belgeleri toplayacak Anayasa Mahkemesi'nin raportörü esas hakkındaki raporunu hazırlayacak. Raporun yüksek mahkeme üyelerine dağıtılması sonrası mahkeme başkanı toplantı için gün belirleyecek. Üyeler belirlenen günde bir araya gelerek kapatma isteminin esastan görünmeye başlayacak. Yani anladığımız kadarıyla Türkiye zaten bir seçim sürecine giriyor. Erdoğan ve daha önce Devlet Bahçeli de Haziran ayından önce seçimin herhangi bir tarihte yapılmayacağını söylüyorlardı. Son günlerde seçimin önceki tarihe, yani bir önceki zamana alınacağı söylendi. Bugün de AK Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı. Mevsimsel olarak, yani seçimin mevsimsel olarak öne alınmasından nasıl bir e, pay yatıyorsa anlamıyorum. E, daha yani daha öncesinde mevsimsel olarak seçim tarihinin öne alınmasını e, bugün alınacağını söyledi Erdoğan. Büyük ihtimalle Nisan-Mayıs arasında yapılacak bu seçim ve H D P'nin de kilit partisi olduğu H D P'yi seçimden e, derf etmek için partiyi, H D P'yi kapatmak kapatıyorlar. Büyük ihtimalle bundan sonra kapatma davası da gerçekleşecek. Ve e, İstanbul Büyükşehir Başkanlığı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda bulunan Ekrem İmamoğlu'nun da siyasi yasak verileceği zaten kesinleşecek, yani bir şey yok. Çünkü Erdoğan seçimi kazanmak için her şeyi yapacak. Ama bilmedikleri tek şey var. doksanlardan beri Kürt siyasi hareketi binlerce kez vekilleri tutuklandı, seçtiği parlamenter, parlamenterler gözaltına alındı, katledildi. Belediyelerine kayyum atandı. Ama H D P bildiğiniz gibi belediye seçimlerinde de önceki seçimde belediyelere kayyum atanmıştı. Ama H D P'li seçmen ne yaptı? Türkiye metropollerinde e, iktidara gereken cevabı verdi ve e, Türkiye metropollerinden birçok yeri aday çıkarmayarak Erdoğan'ın karşısındaki partilere oy verdi ve Erdoğan e, Ankara, İstanbul, Mersin, Adana gibi Kürt seçmenin yoğun olarak bulunduğu yerlerde seçimi kaybetti. Yani H D P'yi kapatır mı? Kapatır. Zaten öyle de gözüküyor. Ama bunun seçim ayağı da var. Kürt seçmenin zaten buna yönelik cevabı da e, sandıkta vereceğini düşünüyorum. Bu benim ilk yayınımdı. Tekrardan söylüyorum, bir kusurum varsa affolsun. E, bundan sonra sizlerle birlikte olacağız. Kanalımıza abone olup e, videomuzu da beğenirseniz çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.